Of.
Takım dağıldı.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Bu ne şimdi Yunus? Beyaz yalanlar akan.
Gazlar bu senin moruk. Bankada yığın nafaka. Hesabım bu senin moruk. Kanımda bu zehir moruk. Uyku ölümün kuzeni moruk. Ölümün kuzeni. Uyku ölümün kuzeni moruk.
Neler atmışsın ya başka?
Kır şunu böyle.
Ne var ya?
Abi geliyor.
Çok iyi oğlum.
Şarkı ne şarkı?
Heaven Cross'um.
Bu, ıı, ölümün kuzeni Jack.
Sol.
Tepe.
Hmm.
elli beş.
İki tane bakıyor tepede.
Heaven koşuyor.
Michael kimdi kanka?
Ne oldu Cantu abi?
<laughs> Ne oldu Cantu abi ya Bora? <laughs> Ya Bora bak bak. Maiko <laughs> Cantu abi diyor ki Maiko kimdi kanka? Bora diyor ki ne oldu Cantu abi?
Michael kimdi kanka?
Ne oldu Cantu abi?
Bir saniye.
Bir şey yok.
Öpüşek diyor
Bir şey yok lan. Merak etme. Of. Aşağıda
Ya Bora ya. Herkes sayfa amına koyayım.
Dediğine göre.
Acaba olay bu cross'ta mıydı ya?
Abi bir, bir tane çektik kesin bizi bekliyor. Ben öleyim sen.
Ee, side side side. Side'da bir tane.
Nice shot man.
Side'da jet var, ultisi var. Melih.
Nice shot.
Tamam.
Bir tane var altında.
Simon Ace on üçüncü ayını tutuluyor.
X'e bastım. Fuck. C T. Aynen.
Bütün bakışlarımı mı aldın? Ne yaptın ya Yunus?
Nice.
Güzel. Aa dönsenize.
Hani diyorum ki bu Raze'in Nerede yani?
gelebiliyor musun?
Yayın açtım. Yemem lazım değil mi? O Raze'in ultisinin gelip beni vurması lazım. Ananın, ananın ama. Ya yeter atma. Lan niye bombayı?
İkisi de orada.
Annen. Annen tamam mı?
Atma. Sikik. Bekle senin amına koyacağım. Amına koydumun namussuz haysiyetsiz iblisi seni.
Bekle kamera atacağım. Bir tane var. Biri trak üstü, biri alttan bitiyor.
Öldüm lan.
Biri sağa, biri
çıktı.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin?
Artık şu füzeyi yemeyeyim ya.
Lan Yunus.
Gözlerimde parlıyor yarın benimle kalmıyor tadım.
Ne güzel şarkı. Yunus ne aratmışsın böyle? Miami Yasin. Funny Moments mı?
Yunus mu yapmış bunu? Çok güzel yapmış oğlum.
Ha, Yunus yapmış.
Es ist Samstagabend, ich habe was im Machen. Das sind Tanzballaden, Baby, komm, ich lass dich blasen. Es ist Miami Yacine.
Ogi benim yarrağımı yesin.
Das ist so Boys mit Häppchen, Dicker, nur die weißesten Päckchen.
Ogi nerelerde ya, gözükmüyor. <clears throat> Es ist Miami Yasin. Raze ve Solo ultilerinin lanetsin var. Olabilir.
Cypher. You can plant and rest, bro. Nice.
Kaldırabilirsin beni abi.
Nice.
Arkadayım. Yes sir.
Care flanks. A V P jet, jet A V P. Care.
Ömer kaç yaşındasın? Sana kaç lazım Resul?
One city, one last heaven. Up heaven.
Kendine vermiyor.
Nasıl racon Resul? <laughs> Resul? Sen yine bu oyunda mı? Ben olayı kendine vermiyorsun mu diyorsun? Ne diyorsun? Sen bu oyunda mısın Berkay?
Get it, get it. Get up, get up, get up.
Sen mi konuştun, videodan mı geldi?
Get
Sen mi konuştun?
Koruyalım, koruyalım. Attım molly.
Koruyun beni, koruyun beni.
Oğlum molly girecekti.
Ulan o ne? Lan var ya, hayatımı nasıl kurtarıyorum seni, nasıl bir şeyim lan ben?
Koruyun beni, koruyun beni.
Look garage, look garage.
Al kanka bir tane. Oradan sen alırsan, sen alırsan ben de seninle birlikte bir şeyler yaparım.
Aşağıya vuracağım kanka, ben buraya uçacağım.
Tamam vur, vur, vur.
Tüpten agro oynuyorum.
Ananın amı.
Ananı satayım. O bir. İki. Helal. Bait dedim bak.
Bu şaka olmalı ya. Amına koyduğumun oyunu bir şaka olmalı ya. Sen bana nesin ya? Allah'ım ya Rabbim. Baksana sinirlerim bozulmuş ya.
Oğlum bu hangi videoymuş? Orayı kesmem lazım benim.
Ya Berk abi trollüyorsun ama bak böyle bir şey yok.
Biri var.
B'ye gitmemiz lazım. Oha.
Artık böyle kombolu falan ölmeye başladım. Tamam.
Hayır.
Allah botları. Allah.
Ya hayır. Neyse fake T P. Ya hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Mid near.
Vay vay.
Like four mid.
Denizden buzlu vandal aldım ben. Buzlu vandal iyi oğlum. Girememiş.
Oh man, you have the bomb?
Hayır. What the... Abi eski ayarlarına dönsen çok dayanırsın. Hangi ayarlar ya?
Yeah, Giro, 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 Giro. Siksen inanmazdım, günde otuz bin Giro. Ucuz çikolata, en boktan marka Cino. Çünkü yoktu mangır, şimdi modum Al Pacino. Yeah, Giro, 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 Giro. Hatun açık tenli, hacım saçı cappuccino.
Neydi lan? Lan.
Bu herif fotoğrafı.
Bilmiyorum ki.
Gel. Bravo. Tak tak maskeyi tak.
Lan nasıl manyaklar ya. İzle. Bak.
Üç tane bir canlı var.
Şu bir. Bak izle. Hop. Yarraylık flash atamadım. Niye biliyor musun? Bak hop. Kaçın beyler. Kaç. Kapat. Kapat.
Helal.
Kapat. Beta zamanındaki ayarlar. Geçti ya onlar. Ya amcık Yunus da bizim vuramadıklarımızın editini yapan iş.
Hadi be.
Onu sikeyim ya. İsa Kocaman yayın kaça kadar? Yayın global olana kadar. Var mı? Al, deli ettim kendimi. En sonunda çıldırdım. Mutlu musunuz? Sabah kadar oynayacağım şimdi.
Sabah sekiz.
Kobra girdim ben.
Çıkan yok. Söndürdü. Öyle
Söndürün kalbimi.
Yakın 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 yakın.
Kaç, kapat kapat.
Helal.
Kapat. Kay azıcık kenara Erdal abi, azıcık kenara kay Erdal abi, azıcık kenara kay Erdal abi, azıcık Allah sizi kahretmesin.
Ya siktir git, sal beni, sal ya, sal amına koyayım, sal gece gece beni. Sikerim ya. Nerede bu ipler? Yakın adam.
Ben demiştim.
Hayır.
Hayır. Adamın his var lan orada. Var mı başka yerden falan? Bir.
Main.
Main Erdal abi, main, T main. T main ihtiyar.
Tamam lan tamam.
Ha, tamam tamam.
C dört bende.
Tamam tamam. Düşersiniz bak. O yüzden bir kimse beklemesin. Alp abi sen ilksin, koş bakalım.
Sen abi iki.
Tamam ben
Tamam koş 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 koş. Durma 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 lan, çok mu? Çok iyi takım, bravo takım. Senin senin amına koyacağım. Atla bebeğim. Salak. Çok iyi bir tane daha var City.
Var mı flash'ın?
Ah!
Evet, düştü ona göre.
Flash'ın.
Ah!
Çıkmadı. Çıkmadı.
Ben çıkamadım.
Oo!
Nerede o?
Kaç, kapat. Kapat.
Helal.
Kapat. Ali yarrak yemiş, beş lira göndermiş, iyi yayınlar. Konalandım demiş. beş lira. Smoke'u at, Dwayne smoke'u at. Şuraya smoke'u at, adamlar ölüyor. Lan jungle atacaksın. Kaç, kapat, kapat.
Helal.
Kapat.
Program şu. Bilgisayar hızlandırma. Elraenn Midrange, Half-Life, sese gel. Half-Life. Üzerine sektör kaplar. Sürpriz başka Crossfire günlüğü. Alper Rende ile Crossfire günlüğü var mesela. O da çok. Çocuk bir buçuk
İyi değil ama yine de fena değil. Ben kroyum, yok bir tedavim. Kötü şeyler ettim tedavi. Halim uyuşana dek içiyorum, ne yapayım? Halim uyuşana dek içiyorum, ne yapayım?
Ee, videoyu beğendiyseniz ya da daha farklı bunun gibi bu tarzda videolar çekmemi istiyorsanız da abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.